Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerinden, Yemin dizisinin setinden yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin birbirinden özel paylaşımlarını, birbirinden özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.